CHP'den bir ses çıkmadı. CHP niye Atatürk'ü savunmadı? Atatürkçü Parti, Atatürk'ün kurduğu parti.
Yok ama yani varsa öyle bir belge ortaya koyabilirler. Yani ama şu anda belgelerde zaten ön imzası var. Yani onun üzerinden konuşuluyor.
Evet, şimdi tarafa geçelim. Sevgili izleyiciler, bugün Başbakanın açıklaması birçok köşe yazısına konu oldu. Değerlendirmeler yapıldı. Taraftan Ahmet Altan'ın çarpıcı bir değerlendirmesi var.
Evet, tarih ve Erdoğan diye başlık atmış Ahmet Altan. Dün tarihin kırılma noktalarından birinden geçtik. Bu ülkenin başbakanı tarihimizin en kanlı günahlarından birini belgelerle ortaya koyduktan sonra Dersim katliamı için devlet adına özür diledi. Dersim'de isyan olmadığını, katliam için isyanın bahane olarak kullanıldığını söyledi. Öldürülen insanların sayısını açıkladı. Nasıl öldürüldüklerini anlattı. 70 yıllık kanlı bir örtüyü tarihin üzerinden çekip aldı. Halka çıplak gerçeği gösterdi. Dersim gerçeğinin böylesine ortaya çıkması bir başbakanın büyük bir dürüstlük ve cesaretle tarihin saklanan yüzüyle hesaplaşması bu toplumun önünde yeni yollar açacaktır diyor Ahmet Altan.
Evet, bir kırılma noktası olarak.
Benzer görüşler. Ben okumamıştım ama şimdi bakıyorum benzer şeyler <laughs> yazmışlar.
Evet, bir kırılma noktası olarak nitelendiriyor bu süreci ve önümüzde, toplumun önünde yeni süreçler açacak bir adım olarak değerlendiriyor.
Öyle. Tabii.
Evet, çok önemli. Cengiz Çandar da bu konuyu bilen isimlerden birisi. Bir de oradan bakalım.
Evet, Başbakan Dersim'de resmi tarihi yırttı demiş Çandar. Başbakan Tayyip Erdoğan dün müthiş bir iş yaptı. Arşivlerden Dersim katliamını ortaya çıkarttı. Yaklaşık 75 yıllık resmi tarihi yırttı attı. Belge 2 dedi ve burada belgeyi şimdi size göstereceğim. 8 Ağustos 1939 tarihli bir belge. Jandarma Komutanlığı'ndan Başvekalet Yüksek Makamına gönderilmiş. Dersim'e yapılan müdahalenin bilançosu veriliyor. Baskıların devam edeceği bildiriliyor. Ekte de bir cetvel var. Ölü, diri, teslim olanların rakamları. 1936, 1937, 38 ve 39'da toplam 13.806 kişinin öldürüldüğü bu resmi belgede ifade ediliyor. Bakın deprem felaketinden bahsetmiyorum, öldürülenlerden bahsediyorum diye devam etti ve noktaladı. Eğer devlet adına özür dilenecekse, böyle bir literatür varsa ben özür dilerim, diliyorum. Dersimlilerin birçoğu yıllardır Zazaca, Tertele Dersim diye Dersim'in bir ayaklanma olmadığını, bir soykırım olduğunu haykırıp duruyor. En azından devletin özür dilemesini istiyorlardı. Tayyip Erdoğan devlet arşivlerinden verdiği rakamlarda Tertele Dersim'i ortaya çıkarttı ve bir de özür diledi. Bu hiçbir bahane ve gerekçeyle geçiştirilemeyecek büyük bir olaydır diyor Çandar.
Bu Türk devletinde çok alışkın olmadığımız bir durum. Şimdiye kadar devlet adamları bu tür konuları üstünü örtmekle mahirdi ama başbakan çıktı, özür diledi.
Durum tabii.
Son olarak bir, evet.
Sayın Gedikli biraz şaşırmış gibi görünüyorsunuz köşe yazarlarının sizi destekleyen
<laughs>
Yok yani hiç şaşırmadım yani şey değil.
açıklamalarını görünce. <laughs> Yani bir destek geliyor.
Hayır ben okumadığım halde mesela benzer şeyler söylemişiz yani ona biraz şey yaptım yani.
Şimdi, evet.
Aynı şeyler söyledim yani gizli kaba aynı akıl için yol bir yani.
Demek ki akıl için yol birdir. <laughs> Diyorsunuz. Evet, Dersim'den bedelliye mi geçelim, şu fişe mi geçelim?
Evet. Bedelli aslında biraz daha deşelim mi?
Fiş fişliğini yaptı <laughs> diye isterseniz bir değerlendirme alalım.
Habertürk'ün başlığı var.
Sıcak bir gelişme çünkü Avrupa'da kriz derinleşirken Türkiye ekonomisi iyi yolda diyorduk ama tam tersi bir şey geldi.
Yanlış anlaşılmasın, o fiş fişliğini yaptı sizin değil, <laughs> Habertürk'ün başlığı.
<laughs> Evet. Okuyalım.
Aktarayım isterseniz. Avrupa'ya not uyarısı yapan Fitch, Türkiye'ye gelince not kırmaktan kaçınmadı. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, cari açık nedeniyle Türkiye'nin kredi notu görünümünü pozitiften durağına düşürdü. Not düşürmeye piyasaları olumsuz etkiledi. Borsa düştü, dolar çıktı. Avrupa kırılıyor. Orada kriz içinde olan ülkelerin bile notunu yükseltmeyi uygun gören bir kuruluş. Bize gelince büyüyen Türkiye diye düşünüyoruz. Avrupa bizim önümüzde önünü iliklemeye başladı ama bizim notumuz durağanlaştı.
Notumuzu durağına çevirdik.
Evet, tabii Fitch karikatür bir kuruluş oldu artık.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hani karikatürler olur ya, bunlar karikatür yani. Bunları kimse ciddiye falan almıyor artık yani. Bir de ilginç olan nokta şu.
Neye göre bu derecelendirme yapıldı? Bu cari açık gündeme getirildi.
Şimdi oraya geleceğim. Dün Merkez Bankası biliyorsunuz bir para kurulu toplantısı yaptı. Kararlarını açıkladı. O kararlardan 10 dakika sonra Fitch açıklama yapıyor. Diyor ki ben Türkiye'nin diyor not görünümünü değiştirdim. Yani notu değiştirmiyor da bir not 3 görünüme sahiptir. Pozitif, durağan ve negatif olmak üzere. Aynı notun içerisinde pozitiften durağana çektim diyor. Şimdi bu kararı niye Merkez Bankası açıklama yaptıktan sonra bir kere kamuoyuna duyuruyorsun? 10 dakika sonra. Sen bir rahatsızlığın var yani, Merkez Bankası faizleri arttırmadı diye mi rahatsız oldun yani? Bir taraflarınız mı, karnınız mı şişti yani, ne oldu? Bir kere elbette yani kuşku değil, çok açık net.
Öyle bir kuşkunuz mu var?
Niye Merkez...
Sözünüzü unutmayın. Avrupa Parlamentosu'nda sanıyorum bir uyarı geldi bizim temsilcilerimize. Bu kadar gülümsemeyin, burada herkesin morali bozuk diye.
Kime söylüyor bunu?
Bilemiyorum, bizim oradaki temsilcimiz, yani üst düzey temsilcilerimiz, isim yanlış olabilir.
Evet.
Davutoğlu da olabilir, Babacan da olabilir.
Yani siz çok şey yapmayın,
Yani Türkiye adına bu kadar gülümsemeyin, burada herkesin
Yani o zaman
gülümsemeyin.
morali bozuk yani, biraz da ciddi durun dedi.
tamam, o zaman Avrupa olarak üstlerine düşeni yapsınlar. Niye uğraştırıp diyorlar o zaman yani? Sen uzun yıllar Türkiye'yi Avrupa Birliği müzakerelerinde almayacaksın, etmeyeceksin. Biz hep söylüyorduk. Bakın Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne alırsanız çok daha iyi olur sizin için. Hem bütün göstergeleriniz düzelir, değil mi? Türkiye olumlu etki yapar falan diye bunlar defalarca söylendi.
Bu faiz artırımı olmadığı için mi Fitch bu karar aldı diyor?
Yani tabii onunla çok yakından bağlantılı.
Yani faiz lobisiyle.
Mesela Merkez Bankası faiz arttırım kararı almış olsaydı bu adamlar bu açıklama yapmazlardı. Böyle not falan düşürmezlerdi yani. Sen şimdi bu kadar açık ve netken sana kim inanır o zaman ya? Hangi kritere göre sen bu açıklamayı yapıyorsun yani? Bir de o da belli değil, biliyor musunuz? Bir şeyin mesela objektif kriterleri vardır. Yani not değişiminin kriterleri vardır. Dersiniz ki şu kriterlerde işte şu şu şeyler var. Bu konuda da bir şeffaflık yok. Demin ki Dersim konusu gibi ortada bir açıklık, netlik, şeffaflık yok. Biz düşürdük diyor. Ya neye göre düşürdün? Enflasyon diyor, bahane. Ya enflasyonu tutan ülke mi var bu dünyada? Avrupa'da mesela şu anda %3 enflasyon oranı Avrupa Birliği'nde.
Evet.
Hedef 1,5'tu. %100 sapmış.
Evet.
Amerika'da %3,5. Hedefleri 1,5'tu. %100'den fazla sapmış enflasyonları.
Fazlası.
Şimdi böyleyken sen bunu kalkıp da böyle bahane olarak kullanırsan seni kimse ciddiye almaz.
Yani karikatür kuruluş diyorsunuz.
Yani karikatür bir kuruluş oluyorlar. Yani zaten 2008'den beri devam eden krizde en çok yara alanlar bunlar oldular. Yani uluslararası kuruluşlar, IMF başta olmak üzere bu kadar büyük bir krizi bile öngöremediler. Yani o kadar acizler.
Evet.
Sen niye varsın o zaman? Bu krizleri geldikten sonra, tank üzerinden geçtikten sonra bana durumu anlatıyor. Şöyle tedbir alacaksın diye. Bir gelen dalgayı görsene ya, sen nasıl bir kuruluşsun yani? IMF başta olmak üzere, bu reyting kuruluşları başta olmak üzere bunlar baştan aşağı yeniden yapılandırılması gereken kuruluşlar. Ve burada kimlerin söz sahibi de olduğu önemli.
IMF girdiği ülkeyi batırıyor mu?
Evet.
IMF geldiği zamanlar Türkiye krizle boğuşuyordu. IMF'nin sesi kesildi, Türkiye büyümeye başladı.
Evet.
Yani IMF'nin aslında biraz da geri plana mı çekilmesi lazım? Bir şeylerin görünmesi mi lazım?
Hayır, IMF kendisini o duruma düşürdü. Yani öyle şeyler yaptı ki ne tahminleri doğru çıktı, ne öngörüler doğru çıktı, ne reçeteleri bir ülkeyi <laughs> kurtarmaya yetti. Yani baştan aşağı falso.
Kendi varlık nedenlerini tartışmalı hale getirdi.
Kendi tabii yani tabii kendilerini tartışmalı hale getirdiler. O yüzden kredibiliteleri düştü. Yani ondan kaynaklanan bir durum.
Yeniden yapılanması lazım diyorsunuz.
Şimdi yeni gelişen tabii dünyadaki yeni şartlara göre yükselen yeni ülkelerin de yönetimlerinde yer alacağı şekilde bütün bu kuruluşların hepsinin yeni baştan yapılanması gerekiyor.
Peki bu Avrupa'da kriz aldı
Bunlar da gündeme gelecek.
Hadi son son.
başını gidiyor. 5 ülkenin iktidarı değişti bu yüzden.
Tabii.
En son İspanya'da böyle bir şey gördük. Şimdi bu kriz devam edecek mi, büyüyecek mi bilemiyorum yani bulaşacak mı? Bir yaralı Avrupa Birliği var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bir açıklaması oldu zavallı birliğe, bir de Rum kesimini eleştirerek böyle işte eksik bir başkan diye. Tavrımız ne olacak Avrupa Birliği konusunda ikinci dönemde?
Şimdi bir kere zaten Avrupa Birliği'nin Türkiye açısından eskisine nazaran önemi çok çok azaldı yani. Artık Avrupa Birliği'nin içine düştüğü durum hakikaten yani bir acizler korosu mu diyelim? Yani acizler korosu gibi hakikaten içler acısı bir hale doğru gidiyorlar. Fakat burada gelişmelerden belki en önemlisi şudur. Teknokratlar hükümetlerinin iş başına geliyor olmasını olumlu bir süreç olarak değerlendirmiyorum.
Bu çok önemli bir nokta.
Yani o evet.
İstersen bir virgül koyalım. Çünkü bizde de ara rejim dönemlerinde teknokratlar, hükümetler hep iş başına gelirdi.
Evet, evet.
Sonra devam edelim. Sevgili izleyiciler, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Gedikli ile programımız devam edecek. Kısa bir reklam arasından sonra. Reklamlardan sonra birlikteyiz sevgili izleyiciler. Konuğumuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Gedikli ile gündemi değerlendiriyoruz. Avrupa'daki değişimi özetlerken biz de her ara rejimde gündeme gelen teknokratlar hükümeti konusuna değindiniz. Avrupa'da bu mu yaşanıyor?
Evet, benzer bir süreç var. Sanki Avrupa'da da bazı ülkelerde ara rejim uygulaması gibi.
Bu tür teknokrat hükümetler tabii daha sert tedbirler alırlar ve halkın hassasiyetlerini de çok iyi ölçemezler. Siyasetçi her zaman seçilmiş bir iktidar halkın hassasiyetlerine dikkat eder. Zaten çok zor duruma girmiş vaziyetler. Borçlar gırtlağı aşmış. Halk işsizlik artıyor. Böyle bir durumda teknokrat hükümetin yapacağı belli. Daha da sıkmak, kemerleri sıkmak. Bu böyle oldukça oradan gelecek tepkileri artık varın siz düşünün. Tabii ondan sonrası için olumlu gelişmeler olmaz. Bir bakmışsınız aşırı sağ iktidarlar veyahut da ne bileyim faşist bilinen partilerin bile iktidara gelmesi gibi bir süreci başlatabilmesi açısından çok riskli bir süreçtir bu.
Çok.
Yani her hal ve takdirde mutlaka seçilmiş hükümetlerle bu işlerin yürütülmesi lazım. Yani Yunanistan'ın ve İtalya'nın yapmış olduğu bu tercih doğrusu olumlu olarak değerlendirilemez. İşte İspanya'da yapılan seçimde de gene aşırı sayılabilecek bir sağ parti iktidara gelmiş oldu. Bu konuların tabii dikkatle izlenmesi lazım. Yani bildiğimiz Avrupa görüntüsü artık imajı yavaş yavaş değişebilir. Çünkü ortak bir şey uygulamakta da başarılı değiller. Artık ortak politikalar da üretemiyorlar. Ortak kurumlar var ama ortak bir maliye politikası izleyemiyorlar. Almanya da kendine göre bir tutum izliyor. Oranın en güçlü ülkesi olarak. O da yeterli olmuyor. Diğer ülkeleri belki bazı şeyleri yapmaya zorlamak istiyor. Bazı tedbirler almaya zorlamak istiyor ama o da olmuyor. Yani o tedbirler alacak durumda da değiller.
Evet.
Dolayısıyla Avrupa hakikaten önümüzdeki yıllarda dağılma ihtimali de dahil olmak üzere herhalde bazı meselelerle karşı karşıya kalacak. Avro sistemindeki dağılma, Avrupa Birliği'nin bizatihi kendisinin dağılması, elbette böyle bir şey var.
Böyle bir şey öngörüyor musunuz?
Şu anki şartlar o ihtimali evet canlı tutuyor.
Oraya doğru gidiyor. Ama onların notu değil, bizim notumuz düşüyor.
Evet, o da garip yani.
Notumuz düşmüyor ama hani durağına çevriliyor.
Evet. Tabii fiş orayı göremiyor şimdi. Avrupa küçücük bir yer oldu.
Bu fişi yanlış yere mi takıyorlar yoksa?
Çünkü Avrupa fişi yanlış yere takıyorlar. Avrupa küçücük bir ada olduğu için orayı göremiyorlar yani mümkün olmuyor.
Göremiyorlar.
Türkiye tabii onlara göre <laughs> 10 kat daha büyük.
Geldik bedelliye.
Evet, bedelli de şimdi 30 bin biraz fazla bulundu. Bu konuda Kılıçdaroğlu'nun da bir tepkisi var. Parası olmayana da bedelli önerecekmiş Sayın Kılıçdaroğlu. CHP lideri parası olan askerlik yapmasın, parası olmayan yapsın durumu ortaya çıktı. Bu kamu vicdanına sığmaz, parası olmayanların da bedelliden yararlanabilmesi için önerge vereceğiz dedi. Bu hamleyi kanun olarak meclise getireceklerini, teklif edeceklerini
Kanun teklifi olarak. Evet.
söylüyor. Bunu nasıl yapacaklar? Böyle bir durum söz konusu olabilir mi? Çünkü bedelli adı üstünde bedelli.
Evet, bedel. Yani bir önerge verebilirler tabii. Yani Cumhuriyet Halk Partisi öyle bir şey yapabilir ama şimdi bu yapılan uygulama tabii ilk kez değil bedelli askerlik uygulaması Türkiye'de.
Parası olmayan nasıl, taksitlendirme nasıl olacak?
Bu defa sayısını hatırlamıyorum ama defalarca yapılmış bir uygulama. Hep de böyle yapıldı.
Üç kere herhalde.
Yani daha fazladır.
Ve bu son veriliyor.
3 değildir. Daha fazladır.
Basında 3 kere yer aldı.
Geriye doğru gittiğinizde.
Yani daha önce yapılan uygulamalardan bir farkı yok. Sadece rakamlar değişmiştir. Yani aynı uygulama. Ne yapılmışsa daha önce benzeri yapılıyor. Yani belki alınan para tabii zaman içerisinde değişeceği için o değişiyor. Yani farklı bir şey yok.
Bu miktar neden bu şekilde belirlendi? Şimdi bu 21 günlük eğitim sürecinin kaldırılması miktarı arttırdı diyenler de var. Böyle bir şey durum var mı? Yani neye göre 30 bin olarak belirlendi? Çünkü hemen hemen iki katı gibi bir şey önceki rakama göre.
30 bin lira olarak mı?
Evet. Yani bir araştırma yapıldı mı?
Onun
Mesela 400 ila 460 bin kişinin bu bedelden faydalanabileceği, yaş olarak faydalanabileceği belirtiliyor ama maddi durum olarak bunu karşılayabilecekler mi? Bu konuda ekonomik bir araştırma yapılmış mı acaba Maliye Bakanlığı tarafından?
hesapları tabii yapılıyor. Yani diyelim ki askerliğin süresi belli. İşte her ay bir insanın kazanabileceği ortalama gelir var. Onlar üzerinden bir hesaplama yapılıyor tabii. Yani askerlik süresince ortaya çıkacak gelir kaybı nedir? Ona göre biz nasıl bir rakam koyarsak uygun olur şeklinde bir hesaplama var. Bunun bir temeli elbette var tabii. Yani o yüzden 30 bin lira orada uygun bir rakam gibi ortaya çıkıyor.
Burada 30 bin lirayı ödeyip hepsi katılır mı? Sizin bir öngörünüz var mı o konuda?
İşte orada yani 400 bin kişinin tamamı bundan yararlanır mı?
Yararlanır mı hepsi?
Onu tabii tahmin etmek oldukça zor. Ama 400 bin kişinin tamamının yararlandığını varsaydığınızda 12 milyar gibi çok ciddi bir rakam ortaya çıkıyor.
Ciddi bir rakam ortaya çıkıyor.
Yarısı olsa tabii bunun 6 milyar gibi bir rakam, o da çok ciddi bir rakam. Yani önemli bir rakam olarak ortaya çıkıyor ama tamamı tabii daha yararlanmayabilir. Çünkü daha önceki uygulamalarda bakılıyor. Yararlanma imkanı olanların tamamının da yararlanmadığını da görüyoruz. Yani öyle durumlar da var. Değişik sebeplerle, belki sadece paradan dolayı değil, yararlanmayanlar var tabii. Yani tamamını yararlanacağını söylemek belki çok mümkün değil.
Peki bu şimdi kredi olayı işin içine giriyor. Türkiye'de kredi sorun, yani kullanmasını bilmiyoruz. Çünkü ödeyemeyince çok sıkıntılı durumlarla, hatta intihara varan acı sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Bu miktarı ödeyemeyecekler şimdi bankalara koşuşturuyor. Bankalar arasında da bir yarış var kredi konusunda. Şimdi Hürriyet bunu sürmanşetten vermiş. Kredi taksidinin 3 katı maaş şart diye ve bunun içinde bir rakam belirleniyor. Bunu ne kadar karşılayabilirler de bilemiyorum. Bu kadar bu maaşa sahip kaç insan var? Bedelli askerlik uygulamasından bankadan 30 bin lira kredi alarak yararlanmak isteyenlerin maaşlarının ödeyecekleri aylık taksidi en az 3 katı olması gerekiyor. Bunun için de 2500 ila 5000 lira arasında bir maaş almaları gerektiği konusunda bir açıklama var ve bir uzmanlar da uyarıyor. 36 vadeyi de geçirmeyin çünkü bu alınacak 30 bin liralık kredi 50 bin lira olarak geri dönüşü olabiliyor. Bunun altından kalkabilecekler mi? Bu konuda aslında biraz da izleyicilerimizi bunu düşünenleri evet, dikkate almalarında
Bu konuda bir sorun yaşanır mı? Değil mi? Artık onu bir soralım.
Yani. Bu tabii kredi üzerinden yapılan bir hesap. Yani şimdi <clears throat> yani bundan kaçı kredi için başvuracak onları bilmiyoruz. Yani sadece gelir üzerinden bakmamak lazım. Bizde bir de Bilinmeyen servetler vardır. Yani her insanın veya her ailenin elinin altında bir takım şeyler vardır. Altın vardır, döviz vardır, değişik şeyler vardır, gayrimenkulü vardır falan. İşte bunlarla belki bir şey yapmak isteyecekler veya ne bileyim arabasını belki satmak isteyecek. İşte birden fazlaysa.
Evet. İnternette satışlar başlamış.
Yetmeyen kısmını da başlayabilir, evet. Yetmeyen kısmını da krediyle telafi etmeye çalışacak. Artık bunu tabii herkes kendisine göre bir hesap yapacak. Yani bu sadece bir kredi hesabı olmaz yalnız. Yani herkes gidip bankadan kredi alacak diye bir şey de yok. Ben bu çoğu
Peki bu tezkere bankadan mı alınacak? Şimdi oldu ya, taksidini ödeyemedi. Yani bu taksit bitene kadar tezkere verilmeyecek mi? Son taksit kaldı diyelim, vatandaş ödeyemiyor. Banka mı bu kişinin peşine düşecek, tezkere yok sana mı denilecek? Yani bunu açıkçası merak ettim. Yani bu belirli mi şu an?
yok, o <laughs> belli değil ama tabii ödeme şartlardan bir tanesi. Yani ödemenin tamamıyla yapılmış olması lazım.
Ondan sonra mı tezkere gelecek?
Yani böyle bir şeyden tabii. Yani muaf olması için tezkere değil de yani yapmaması için işlem olarak tabii o parayı ödemesi lazım. Şimdi o parayı öder tabii.
Evet, adı üstünde bedelli zaten.
Adı üstünde bedel, yani şartı o.
Şimdi biz bedelliden bir de siyasetin bedeline dönelim isterseniz.
Oraya girmeden dünkü sorumu MHP'ye aktardım.
CHP, hadi girmeden,
Hükümet olarak Sayın Gedikli'ye de aktarayım isterseniz.
hadi kısaca.
Şimdi bu yurt dışında 38 yaş sınırı kaldırıldı ya. Sınır yok artık ve 5.000'den 10.000'e çıkarıldı. Buna yurt dışından hani Türk vatandaşlığın, evet dövizli askerlikte.
Dövizli askerlik o. Evet.
Şimdi bu farklı bir yol açabilir mi? Türkiye'den yurt dışında yaşıyorum diye gidip gelenler var. İşte parası olan ya da sanat kesimi bu olayı tercih ediyor daha çok. Orada okuma ya da farklı